Selamünaleyküm değerli dostlar. Bugün size yine bir video çekeyim dedim şu güzel balıklarımla. Keyifleri yine yerinde benim canlarımın. Akvaryum dizaynı daha devam edecek tabii. Dizayna şu an yoğunlaşmadım. Yoğunlaşmam gereken bazı şeyler var. Gördüğünüz gibi bayağı güzeller. Şu HP White'lar falan hepsi çok güzel. Ama bugün bir olumsuz kötü bir haber aldım akvaryumla ilgili. Daha doğrusu gördüm. Gerçekten çok üzüntü verici bir durum. Böyle durumlarla hiçbir hobici karşılaşmaz umarım. Gerçekten sıkıntılı bir durum. Şu arkada biraz zoomlayalım. Belki göreceksiniz. Şöyle yapalım. Evet, şurada bir tane balığımız gördüğünüz gibi ölmüş. Biraz önce can çekişiyordu. Bu hobide olan şeyler tabii ki balıklar ürüyor, doğuyor, çoğalıyor, büyüyor, ölüyor. Bu da hobinin içinde olan bir şey. Bu canlıların da ömrü insan ömrü gibi değil tabii ki. Kısa 1,5-2 yıl, hadi maksimum 3 yıl. Ama yine tabii ki böyle ölünce balıkları insanın gerçekten üzülüyor. Tam ölmemiş herhalde. Can çekişiyor şu anda. Böyle insanın balıkları ölünce maalesef üzülüyor dostlar. Keşke hiçbir balık, hiçbir canlı bu kadar kısa sürede ölmese. Yani bunda da bir hayır, bunda da bir hikmet tabii ki vardır. Şöyle zoomlamayı uzaklaştırayım. Tabii ki bunda da bir hayır, bunda da bir hikmet vardır. Ömrü veren Allah, vadesi balığın demek ki dolmuş. Çünkü biz elimizden geleni yaptık. Diğer balıklarının formu canavar gibiyken, çoğalıyorlarken, keyifleri de oldukça yerindeyken ve üretim, çoğalma devam ediyorken o balığımızın ölmesi tabii ki Allah'ın takdiri diyebilirim. Yani tam olarak şimdi ne yapacağım? Bu balıktan daha hani düzeleceğini düşünmüyorum. Zaten balık son dakikalarını, hani son saatinde, son zamanında gibi duruyor. Ölecek büyük bir ihtimalle maalesef. Bunu da tabii öldüğü zaman hiçbir canlıyı çöpe möpe atmıyoruz tabii ki. Bu da bir canlı bir varlık. Bunu saksım var benim, bitkilerim var. Saksı bitkilerim var. Boş saksılarım da var toprakta. Ölen balığım olunca oraya defnediyorum. Maalesef çok üzüntülü bir durum gördüğünüz gibi. Keşke hiçbir balık ölmese ya, hiçbir canlı ölmese. Hani bu kadar sürede keşke ölmese, doğru tabir bu olur belki.
Ama yapacak da pek bir şey yok. Şimdi ne yapacağım? Akvaryumun %30 suyunu değiştireceğim. %30 yeni su ekleyeceğim akvaryuma. %30 su ekleme yaptığım zaman hani %30 su çekeceğim akvaryumdan. Yani şu kadarcık suyun su kadarını çekeceğim. Şu kadar su ekleyeceğim. Ekledikten sonra da içine muhtemelen hani klasik bu hobiyle az çok herkesin ilgisi, hemen hemen kimlerin ilgisi varsa birçok kişinin kullandığı yöntem kaya tuzu, iyotsuz kaya tuzu bir miktar. Tabii çok onun ayarı da önemli. Çok fazla atarsanız bu balıklar tatlı su balığı. Maalesef zarar verebilirsiniz. Tuzlu su balığı değil. Gerçi tuzlu suya biraz dayanıklı balıklar ama yine tabii bir tuzlu su balığı kadar tuzlu suya dayanıklı bir balık değil lepistesler. O nedenle bir miktar tuz atacağım. Kaya tuzu. En azından bu balıklarımıza bir şey olmasın. Ben bir şey olacağını düşünmüyorum. Gerçi hepsinin keyfi yerinde. Canlı kanlı. Bakın renkleri falan da güzel. Hani dışkılamalarında da bir problem yok. Yani o kadar canlı ki zoomlamıyor kamera maşallah. Allah bu canlılığını, bu hareketliliğini daim etsin güzel balık. Neyse. Yani çok üzücü bir durum dostlar. Bu tarz videolar çekmeyi de pek sevmiyorum ama hani hazır balığımız hastalanmışken, hastalandığı zaman balıklar, tabii bu öneri değil kesinlikle. Hani bunu gördüm, uygulayayım balığım, akvaryumda hastalık var bunu uygulayacağım diye bir tabir yok. Hani hastalandı balığım, bu kanal hepimizin kanalı, vlog tarzında bir paylaşmak istedim. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle. Çok üzüldüm ya. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.